Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde 7447 7 segment display sürücü entegresi nasıl kullanabileceğinden bahsetmiştim. Giriş değerlerini Logic State'te elle değiştiriyorduk. Fakat Proteus'ta Logic Pattern denilen bir özellik var. Bu Logic Pattern sayesinde biz hangi zamanda nasıl bir veya sıfır şeklinde bilginin verileceğini devreye giriş yaparız. Böylece hani bilgiler verildikçe nasıl bir tepki aldığını tespit edebilir, görebiliriz. Logic Pattern için şuradan jeneratör moda tıklıyoruz. Hemen aşağıda dijital pattern var. Buna tıklıyorum ve elemanları alacağım. Dijital patternleri ben direkt Logic State'lerin yerine takacağım için Logic State'lerimi ilk önce simülasyonu durdurayım. Sağ tuşu tıklayıp Delete Object'le veya iki kere sağ tuşu tıklayarak siliyorum. Daha sonradan da ben burama bizim Logic Pattern yani dijital patternlerimi alıyorum. Şimdi çift tıklıyorum. İsmimiz A olsun. Burada high low derseniz sırayla 1 0 1 0 vermektedir. Fakat ben buraya özel bir şey vereceğim. İlk önce 0 değerini versin. Daha sonra 1 değerini versin. Sonra 0 değerini versin. Sonra 1 değerini versin. Yapmak istediğim devrede 0'dan 10'a kadar saymasını istediğim için toplamda 10 tane 0 1 olacak. 2, 4, 6, 8, 10. Tamam, 10 tane. Bir de ne kadar süre aralıklarla bu pulse gönderecek? 1 saniye aralıkla göndersin. Az önce 500 M yazıyordu. 500 M şu anlama geliyor. 1 saniye 1000 milisaniye tekabül etmektedir. 500 milisaniyesi de yarım saniye demektir. Hemen ikinci girişi yapalım. İkinci girişin ismi B olsun. Burada da 2 tane 0, 2 tane 1, 2 tane 0, 2 tane 1. Toplam 10 tane olacağı için 2 tane daha 0 yazdım mı 10 tane rakamı tamamlamış oluyoruz. Bir sonrakine C yazdım. Tabi süreyi de 1 saniye yapalım. 4 tane 0, 4 tane 1, 2 tane daha 0 yazdığım zaman 10 tane ediyor. Şunun süresini değiştirmemiştik. Bunu da 1 saniye yapalım. Şimdi ise 8 tane 0, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane 1 olacak ama 10 taneye tamamladığım için 2 1 de bıraktım. Ve projemi başlattığım zaman 0'dan 9'a kadar saymasını bekliyorum.
Dediğim gibi dijital paternler, yani bir dijital devrenin girişinin hani 1 0 1 0'ların istediğimiz sıralarda verip devrenin çalışmasını test etmemize yarayan bir aygıt. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.